Özge Trafik'te YouTube kanalından herkese merhaba. Gördüğünüz gibi yine farklı bir konsept ile karşınızdayım. Şöyle bir dönüp baktığım zaman diyorum ki Jeep Compass zaten çok havalı bir araç. Bari videomda yüksekte olan kısım ben olayım. Bir o kadar havalı olan Elif Hanım da bizlerle birlikte. Hoş geldin videoma Elif. Nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de seni gördüm, daha iyi oldum.
Biz de. <laughs>
Gerçekten premium sınıftaki en güzel SUV'lerden biri bana göre. Rakiplerini düşündüğünüz zaman da fiyat performans olarak da ilk sıralarda yer aldığının bilgisini hemen sizlere vermiş olayım. İstersen test sürüşüne başlayıp aracın tüm detaylarını birlikte izleyicilerimize paylaşalım. Ne dersin?
Tabii ki, tabii ki.
Sürüşte görüşürüz o zaman. Jeep Compass ile test sürüşüne başladık. Elif hoş geldin videoma.
Merhaba.
Nasılsın öncelikle?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Harika görünüyorsun. Çok güzelsin. Çok şıksın.
Ya sen de öyle.
Hep böyle alıştık erkek satış temsilcileriyle videoları tanıtmaya ama biraz da güzellik görsün değil mi izleyicilerimiz?
Sen de öyle. Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum şu anda.
<laughs> Vallahi ben doğruları söylüyorum. Ayrıca arabamız da çok güzel şu anda tanıttığımız.
Evet.
O açıdan da çok mutluyum. İstersen hemen şöyle bir Jeep Compass'ı birlikte tanıtmaya başlayalım. Ne dersin?
Tabii ki, tabii ki. Hemen başlayalım.
Jeep Compass'ın Elif'ciğim öncelikle dış tasarımdan başlamak istiyorum. Zaten bir önceki nesliyle çok benzer hatlara sahip. Ön tasarımına baktığımız zaman diğer seriden farklı olarak full LED teknolojisi bizlere sunulmuş.
Aynen.
Hem ön farlarda hem arka farlarda ve aynı zamanda gündüz farı ve sis farlarında.
Aracın aslında dış tasarımında çok büyük değişiklikler olmadı. Senin de bahsettiğin gibi LED'ler özellikle ön plana çıktı ve bizim ikonik 7 ızgaramız birazcık daha dikti. Biraz daha böyle küçültüldü ve biraz formu değiştirildi. Dış görselinde çok büyük değişiklikler yok aslında. Çünkü bir önceki kasasında da çok fazla beğenilmişti.
7 bölmeli ikonik ızgara derken onu birazcık böyle konuşmak istiyorum. Çünkü bir rivayet de olabilir bu ama ben öyle biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu 7 tane bölge aslında şunu temsil ediyor. Jeep'in 1941 yılından beri ortalama 150 tane ortaya sunduğu model var ve bu modellerden yalnızca 7'siyle yoluna devam etmiş. Bugünkü Jeep markasına ulaşmış. Aynı zamanda arkadan bahsettiğim zaman arkadaki havalandırma menfezinden de bahsedeceğim.
Hı hı.
Orada da böyle bir 7 bölmeli bir alan var. O yüzden Jeep'in böyle bir hikayesi olduğunu biliyorum ben ama tabii ki doğru mudur değil midir?
Yani öyle birkaç tane ayrı ayrı rivayetler var. Aslında işte o 7 tane ızgaranın 7 ayrı kıtada da olduğumuzdan dolayı onu da sembolize ediyor.
Bu tarz şeyler var diyelim.
Evet var. Bu da güzel bir şey. Oldukça konuşturuluyor aslında, güzel.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dış tasarımı söylediğin gibi gerçekten çok şık. Eskisi de yenisi de harika bence. Gerçekten bir SUV olduğunu nereden bakarsan bak belli ediyor. Aynı zamanda bu bir 4x2 araç ama dışarıdan baktığınız zaman 4x4 havasında hem şehirde hem arazide size eşlik edebilecek kıvamda tasarlanmış. Gerçekten çok şık bir araba. Yan tarafına doğru ilerlediğimiz zaman kristal granit alaşımlı 19 inçlik jantlar hemen göze çarpıyor. Gerçekten çok güzel bir tasarımı var.
Çok güzel değil mi? Ben de çok beğeniyorum.
Rengi de çok şık.
Müşterilerimiz de çok fazla beğeniyor Özge Hanım'ı.
Kesinlikle. Dış tasarımdan devam edecek olursak 80. yılı özel birkaç böyle güzellik vardı aslında. Mesela 1941 yılında Jeep'in ürettiği Willys adındaki aracın, hatta şu ön camda falan da var. Böyle yukarı doğru tırmanan bir görseli var. Birçok yerde var.
Aracın küçük küçük yerlerde böyle evet sembolleri var.
Değil mi? Sanki bir oyun gibi.
Evet.
Bakın şu işte arka tarafta da özellikle saklama alanlarında, ceplerde falan küçük yine detayları var. Arka camda da var. Yılan var arka camda.
Sileceğin içindekini gördüm ve hemen camın iç bölümünde bir tane kertenkelemiz var orada.
Evet. Gerçekten bunlar böyle kullanıcıya mutluluk veren, özel hissettiren detaylar olduğunu düşünüyorum.
Evet, o da çok tatlı.
Bu arada bu aracın da Jeep için özel bir anlamı var. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış ve rivayete göre de savaşın seyrini değiştiren aracımızı da böyle videomuzda anmış olalım, değil mi?
Evet, aynen bir yarışma düzenleniyor.
Güzel bir detay çünkü.
O yarışmada bir araç tasarlanılması isteniliyor ve Jeep kazanıyor yarışmayı.
Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki biz bu aracı üretiriz. Üretildikten sonra o kadar çok beğeniliyor ki Amerikan askerleri kullandığı için aracı normal sivil hayata geçtiği zaman da çiftçilik yapan Amerikan askerleri yine kullanmaya devam ediyor.
Ne güzel de bir anısı var.
Oradan böyle nesilden nesile, evet, çok güzel bir anısı var.
Evet, Jeep de bununla gurur duyuyor olacaktır ki araçlarında bu tarzda böyle güzellikleri hala günümüzde bizlere sunmaya devam ediyor.
Tabii ki. Yani baktığınızda zaten Jeep bir ata, SUV araçlara hala da ismini vermiş. Showroom'a gittiğimiz zaman birçok kişi şu aracı bu aracı bakıyorum. Diyor ki Jeep bakmaya geldim.
Değil mi? Jeep alalım.
Jeep bakıyorum, Jeep almaya geldik diyor.
<laughs> Hatchback'ten sonra Jeep kullanacağım falan diyorlar ama o Jeep'e her zaman bir SUV değil de Jeep olarak isimlendiriliyor.
Evet, aynen. Aynen.
Gerçekten çok güzel bir şey değindin.
Evet.
Ön tarafa doğru geldiğiniz zaman buralar yumuşak bir malzemeyle tasarlanmış. Alta doğru indiğiniz zaman deri bir kaplama var. Buralarda çok daha iyi bir malzeme kalitesi görüyorsunuz. Şurada yine yumuşak bir kaplama var. Ve dikişler.
Mesela bir öncekilerde şey yoktu, deri dashboard yoktu.
Hı hı.
Yeni gelen Compass'larda deri dashboard olarak geliyor.
Gri gerçekten dikiş izleri de çok şık değil mi?
Çok güzel değil mi? Evet. Şu detaylar falan çok güzel duruyor.
Bunlar da çok güzel. Karbon fiber görüntüsü gibi ama değil. Daha farklı.
Evet, değil. Ama görseli öyle.
Daha güzel bence. Çok şık duruyor.
Değil mi? Ön konsol çok güzel oldu zaten.
Evet.
Aradaki konsol.
Anahtarsız çalıştırma butonunun yer aldığı kısımda da şöyle güzel bir detaylandırma yapılmış. Bu da gerçekten çok şık ve kullanıcısına özel hissettiren detaylar arasında.
Hı hı.
Arka koltuğa oturduğum zaman baş ve diz mesafesi oranını çok beğendim. Yukarı baktığımız zaman komple bir cam tavan olmasına rağmen diz mesafesi ve baş mesafesi oranı gayet yerinde ve yeterli buldum. Uconnect ekranımıza doğru şöyle bir geldik. Bilgi eğlence sistemi diğer bir adıyla da tabii ki de.
Hı hı. Hı hı.
Burası da bir 10 inç var galiba.
10.1 inç.
Evet, 10.1 inç.
Evet.
Burada bizi neler karşılıyor? Çok şey karşılıyor aslında. Bütün sürüş dinamiklerine de buradan ulaşabiliyorsunuz. Aracın bu arada her yerinde siyah renk hakim. Normalde bu aracın içini birazcık böyle karartır. Nasıl desem herkes sevmez ama ben bayılıyorum. Bir kere kendi fikrimi söyleyecek olursam siyah renk ağırlıklı otomobiller bana daha böyle premium bir havaya sahipmiş gibi geliyor. Bu da gerçekten çok şık görünüyor.
Onun dışında zaten panoramik bir cam tavanının oluşu da aracın iç mekanındaki ferahlığı da arttırıcı etkiye sahip. Artık gelelim sürüş dinamiklerine ve motor özelliklerine. 1.3 4 silindirli turbo beslemeli motorumuz 150 beygir güç, 270 Nm tork üretebiliyor. Gerçekten oldukça iyi diye düşünüyorum. Yani en azından bu araçtan beklentilerinizi karşılayabiliyor. Yakıt tüketim bilgilerini senden öğrenelim Elif'ciğim. Nedir fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi?
Aracımızın yakıt verisinin ortalaması 5.9.
Evet, 5.9.
Evet.
Tabii bu fabrika verileri her otomobilde olduğu gibi bunda da fabrika verileri tabii ki tutmuyor. Yani hani bu ortalama işte yol şartları falan her ülkeye, her insana göre değiştiği için şu anda benim kullanmamla 10.1 litre olarak görünüyor ortalama.
Tabii. Hı hı.
Dediğim gibi kullanış modunuza, tarzınıza, işte sport modda kullanıp kullanmamanıza falan göre değişiyor.
Hı hı.
Görüş açılarından devam etmek istiyorum. Şöyle bir A sütununa baktığınız zaman oldukça kalın görünüyor ama inanılmaz bir şekilde görüş açınızı hiç kötü anlamda etkilemiyor. Sadece dikiz aynasından arka cama baktığınız zaman belki arka koltukların kafalıkları bir tık büyük kalıyor olabilir ama onları da tabii ki aşağı doğru ittirebiliyorsunuz. Zaten bu aracı sürekli kullandığınız zaman göz aşinalığı, alışkanlık da yaratacaktır.
Tabii ayar.
Hiçbir sorun teşkil etmeyecektir diye düşünüyorum. Gerçekten inanılmaz keyifli bir sürüşü var. Onu söyleyeyim. Hiç bırakasım yok bu aracı. Bu arada kötü zeminden geçiyorum şu anda. Pıt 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 böyle o kadar tatlı ki süspansiyonları çok yumuşak. Ben böyle aslında çok böyle süspansiyon yumuşak olsun falan diyen bir insan da değilimdir. Ama çok gerçekten konforlu hissettiriyor size. Hiç yormuyor. Bunu da böyle alacaksın. Uzun yola gideceksin Elif.
Tam uzun yolda değil mi?
Tam uzun yol gerçekten tam uzun yol aracı.
Kullanmalık. <laughs>
İnanılmaz keyifli bir otomobil ve hemen şunu da ekleyip devam etmek istiyorum. Bu bir premium SUV olduğu için şu anda premiumlarda neler var rakipleri? Mesela X1 var, işte GLA var, Volvo'da ne var? XC60 var. Düşündüğünüz zaman onların fiyatlarını Jeep Compass onlara göre gerçekten cebinize de iyi gelecek bir otomobil. Onu da hemen söylemiş olalım çünkü günümüzde fiyatlar da gerçekten çok önem teşkil ettiğini düşünüyorum. O anlamda bence premium sınıftaki SUV'ler açısından alınabilecek en iyi fiyata sahip iki araçtan bir tanesi olduğunu hemen söylemek istiyorum. Fiyat konusuna çok değinmek istemiyorum. Sen de takdir edersin ki.
Değişkenlik gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz ki malum artık araç üretimlerinde sınırlanmalar var.
Aha. Hı hı.
İşte çip krizleri başlıyor küçük küçük.
Değil mi?
Kurdaki dalgalanma araç fiyatlarını, gümrük girişlerini çok fazla etkiliyor. O yüzden sabit bir fiyat vermek çok doğru olmaz.
Evet. Yani zaten Ankara Oto'ya gittiğiniz zaman Elif size o konuda yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, her zaman.
Fiyat bilgisi için onunla görüşebilirsiniz ama bu video çok uzun zamanlar sonra da izleniyor. O yüzden değişkenlik gösterebiliyor. Şu anda bile belki kur değişiyor, farklılıklar oluşabiliyor. O yüzden sağlıklı olmadığını düşünüyorum ama zaten çoğunuz tahmin ediyorsunuzdur. Dediğim gibi premium sınıftaki rakiplerinden de Bence düşük fiyata sahip. Gerçekten o anlamda da iddialı bir araç.
Kesinlikle, kesinlikle.
Artık yavaş yavaş istersen videomuzun sonuna doğru gelelim Elif'ciğim. Çok teşekkür ediyorum. Renk kattın güzelliğinle birlikte videoma. İyi ki katıldın bana.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Senin söylemek istediğin şeyler var mı son olarak?
Ben çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok özeldi seninle beraber videoda eşlik etmek.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman diğer araçlarımızda da güzel güzel, aksiyonlu, farklı maceralarda her zaman seninle de video çekmekten onur ve gurur duyarım.
Değil mi? Ben de öyle, aynı şekilde.
Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok tatlısın. Siz değerli izleyicilerim de videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum ve eğer hala YouTube kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ricamı ileterek hoşça kalın diyorum.